Programa başlamadan önce bir e, kelamların en güzeli olan Yüce Allah'ın kelamı Kur'an-ı
قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلوات.
Uzun yıllardan beri süren bir husumetin bitirilmesine İlçe Emniyet Müdürümüz, İlçe Jandarma Komutanımız, e, müftümüzle birlikte şahitlik etmek için buraya geldik. Tabii ki olanı geri çevirmek mümkün değil. Ancak bu tarz barışlarla acıları hafifletmek, bu acıların gelecek nesillere, özellikle olaylarla alakası olmayan gençlerimize, çocuklarımıza miras kalmamasını sağlamak amacıyla eee, bu barışları çok önemsiyorum. Köyümüzün, ilçemizin huzuru, dirliği, asayişi yönünden bu tarz barışlar çok önemli. Tabii ki e, Allah esirgeyen ve bağışlayandır. Esirgeyeni ve bağışlayanı da sever. Bu yönden de bakarsak bu barışlar çok iyidir. Ee, onun haricinde barış çok önemli ve barışın bir o kadar daha önemli olan bu barışın sürdürülmesi, devam etmesi, kalıcı olması. Biz de eminiz ki bu barış devam edecek, sürecek ve kalıcı olacak. Bununla ilgili emeği geçen çok kişi var. Hepsine huzurlarınızda e, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz.
Bütün müminler, bütün Müslümanlar kardeştir. Yüce Allah diyor ki, madem ki kardeşsiniz, kardeşleriniz arasına da sulhu, barışı, esenliği yerleştirin. Eğer bir hata oluşmuşsa, bir yanlış olmuşsa, o yanlışı affetmek Müslümanlığın bir erdemidir. Kızının düşük yapmasına sebep oldular. Nice nice şeyler Peygamber Efendimizin başına geldi ama Peygamberimiz Mekke'yi fethettiğinde bütün insanlar onun etrafında toplandı. Peygamberimiz dedi ki, siz bana bu kadar haksızlık, bu kadar nankörlük ettiniz. Şimdi benden ne bekliyorsunuz dedi.
Herkes dedi ki biz senden merhamet bekliyoruz, iyilik bekliyoruz, güzellik bekliyoruz. Peygamberimiz de dedi ki entumut tulaka. Dedi ki hepiniz özgürsünüz. Yaptıklarınız, yaptığınız hatalar yüzünüze vurulmayacak. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hepiniz affedildiniz, bağışlandınız. İşte bir Müslümanın büyüklüğü nereden geliyor? Bağışlamasından geliyor. Evin içinde çocuğu hata yapar, çocuğunu affeder. Kardeşi hata yapar, affeder. Eşiyle sıkıntı yaşar, birbirlerini affederler.
Xwedê Teala şerefa zêde ke ku te dê em Müslüman in, birayê hev Müslüman in, em hevdû jî efû kin. Îro te dê şertê İslamiyetê jî çi ye ku werim hevdû efû kin. Xwedê Teala çi dibêje dibe sulh navbeyna xwe de çêke. Okey, Musa, Musa Mala bura bura mala bura bura Kur'an hakemi. Ah.
Sırayla. Ah, atış derbası şuna sağlık var.
Mala cibu. Ahmet Mala cibu, Ahmet cibu. Hayır
Ve sonra deste
Mala.
Haydi.